BETMARKETBET takipçilerine yeniden merhaba. Bugün günlerden MostBet. Bildiğiniz üzere Google'da bahis yazdığınızda tıkladığınız her alanda karşınıza çıkan Mostbet'in dolandırıcılıklarına gelelim.
En büyük pişmanlığım gençliğim gitti. Yani bu uğurda 6-7 yıldan beri borç ödüyorum.
Google üzerinden birçok üye kasarak bu üyeler yüksek kazanç sağladığında direkt hesaplarını kapatarak büyük vurgun yapan bu şebekeyi size ifşa etmek istedik.
Kimse kıpırdamasın. Bu bir soygundur.
İlk açıldıklarında bir ton şikayetle karşımıza çıkan Mostbet bu şikayetleri ufaklarını diyelim hatta ödeyerek piyasada sevimli görünerek Google tarafında en üstlere çıkarak çok büyük vurgunlar yapmaktadır.
Ben burada size kaliteli bir yaşam sunuyorum.
Yürü git lan. Kendi yaşantına bak sen.
Bakmazsam ne olacak?
Ne diyorsun lan sen?
Ya soruyorum abi, bakmazsam ne olacak diye.
Sizi bu firma için çok keskin bir dille uyarıyoruz ve de eşinizi dostunuzu uyarmanızı tavsiye ediyoruz. Mostbet büyük pişmanlıktır.